Öncelikle selamlar arkadaşlar. Direkt bu videoyu çekmemin sebebi bir tane bildirim uygulaması. Biliyorsunuz bizim telefonlarımızda, yani OnePlus cihazlarda, çentiklilerde genelde damla çentikte bildirim ışığı yok. Buna alternatif olaraktan sunulmuş bir uygulama bu. Yani diğer cihazlarda da aynı şekilde bildirim ışığı olmayanlarda da kullanabilirsiniz. Çok pratik bu uygulama. Bunun için bilgilendirme yapacağım. İnternette birkaç baktım ama yani Türkçe anlatan bir video bulamadım ben. Yabancılar var. Onlar da yani hani ne dediğini anlamıyoruz. Tabi İngilizce bilen veya farklı dil bilen arkadaşlar varsa onlar anlayacaktır. Yani detaylı bir anlatım yok. Uygulamamız bu köşedeki. Uygulamanın mantığı arkadaşlar direkt bildirim geldiği zaman ekranınıza LED şeklinde, yani ışıklı bir şekilde, altına ışık veren bir şekilde bildirim geliyor. Zaten en sonunda ben size onu da göstereceğim nasıl geldiğini. Uygulamamızda en başta NoLED'i aç diyoruz. En başta. Ardından uygulamayı başlatı seçiyoruz. Bildirim ayarları şu şekilde. Uygulamanın bildirimindeki mantığı, isterseniz uygulamalara teker teker nokta şeklinde renkleri atayabilirsiniz. Yani ben fark ederim, Facebook ayrı olsun, Twitter ayrı olsun veya WhatsApp ayrı olsun derseniz. İsterseniz de simge olaraktan seçebiliyorsunuz. Ben şu an simge kullanıyorum. En üstten göstereyim size SMS MMS'ten. Yani simge nokta yazan yere bir tıkladığınızda nokta çıkarsa eğer direkt bildirim geldiği zaman nokta şeklinde çıkıyor. Kare, küçük bir kare. Ben simge olarak kullanıyorum. Yani simge daha pratik, bilginiz olsun. Ayrıyeten alt tarafta izlenen uygulamalar var. İzlenen uygulamalar kısmına girdiğinizde de olmayan uygulamaları oradan ekliyorsunuz. WhatsApp'tır, Facebook'tur, Twitter'dır. Çünkü genelde cihazla alakalı uygulamalar direkt kendinde aktif. Buradan hangi renk şeklinde geleceğini seçerekten simgeyi seçtiğiniz zaman o şekilde bir bildirim alıyorsunuz ekrandan. Ama WhatsApp'ta şunu fark ettim. Bu renkin bir önemi yok. Direkt WhatsApp'ın o sarı simgesi çıkıyor. O da kötü değil yani, güzel, bilginiz olsun. Diğerlerinde öyle bir sorun yaşamadım. Artı olaraktan şöyle göstereyim ben size. Normalde alttaki test kısmından teste bastığım zaman aynen bu şekilde geliyor sizin ekranınıza da bildirimler. Yani direkt fark edebiliyorsunuz. Ardından anlatmam gereken pil tasarruf özelliklerinde bilgiler var. Buradan genelde de ben bunu kullanmıyorum. Parlaklık seviyesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani gelen bildirimin ne kadar parlak olmasını istiyorsanız. Bunu genelde düşürebilirsiniz. Eğer fazla şarj tüketiyor diyorsanız düşürebilirsiniz. Ben fazla şarj tükettiğini görmedim. Bilginiz olsun. Yine onu kendinize göre ayarlarsınız. Bu alt kısımdaki kısımları ben seçtim. Seçmemin sebebi bildirimleri telefon cebinizdeyken ya da ters iken yok sayıyor. Yani ekran kapalı oluyor. Yakınlık sensörü olayı da telefon üzerinde geçici olarak kapatıldığında, örneğin cepte veya ekran kapalı. Bu da aynı şey aslında bir nevi. İkisi aynı olaya varıyor. Bir nevi tasarruf sağlıyorsunuz.
Ardından buradan anlatmam gereken hemen alta geçelim. Buradaki İngilizce kısımda sizin hangilerini açmak istiyorsanız onlar var. NoLED ikonunu görüntüle. Benim açık olanları gösteriyorum. Gezinti tuşlarını gizle. Bir de en alttaki NoLED açık kapalı bildirisini ben işlem sağladım. Otomatik başlayı da açtım. Otomatik başlayı açın. Yani çünkü direkt NoLED'i her seferinde açmak zorunda kalmayın. Alttaki sırasıyla bahsedeyim. Noktaları sağa yerleştirdi. Ben şunu fark ettim. Yani eğer simge değil de nokta olarak kullanırsanız ekranın sağ kısmında genelde noktalar çıkıyor. Sağ kısmında yer değiştiriyor noktalar. Ekran uyumlaştırdı. Aşırı pil tükettiği için ben hiç denemedim onu. İsterseniz deneyebilirsiniz. Yazan ise ekran döndüğünde saat ve simgeleri de döndür olarak yönü. Yani yan çevirme ile alakalı bir şey. Bence gereksiz. Arka plan ışığını kapat da fiziksel düğmelerin arka plan ışığını kapatıyor olarak geçiyor. Yani çalışacağını da zaten garanti etmemiş uygulama. Ses tuşları ile devre dışı bıraktı da bildirimleri görüntülenirken yanlışlıkla telefonunuz sessiz moda geçmesini engelliyormuş. Yani bir nevi bunu aktif hale getirirseniz ve unutursanız okuldur ve benzeri yerde sessize almaya çalışırsanız problem yaşayabilirsiniz. Uygulama sessize geçmesini engelliyor telefonu. Bilginiz olsun. Zaten otomatik başladan bilgi verdim. Sadece sessiz ve titreşim modunda ise mesela uygulamayı sadece sessizde veya titreşimde kullanıyorsunuz. Yani ben uygulamayı sesli kısımda kullanmak istemiyorum diyorsanız bunu aktif edebilirsiniz. Sadece sessizde ve titreşimdeyken direkt ledler görünüyor ekranda. Yani direkt burada da tuşları yok say kısmında da direkt seçebiliyorsunuz. Yani güç düğmesini kullanaraktan yok say, bildirimleri yok sayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Orada zaten detaylar yazıyor. Gezinti tuşlarını gizle kısmı da en alttaki sanırım. Bunu ben denemedim. SMS bildirimlerini iptal et. Şu şekilde. Eğer bir SMS uygulaması kullanıyorsanız ROM'lu cihazlarınızda bazı arkadaşlar biliyordur, bazıları bilmiyordur. Ondan dolayı söylüyorum, yanlış anlamayın. Yani üçüncü parti bu uygulama kullanıyorsanız eğer mesaj gelmiyorsa bunu aktif hale getirebiliyorsunuz. Ben kullanmadığım için çalışıyor mu çalışmıyor mu veya nasıl kullanılıyor bilmiyorum, bilginiz olsun. Tüm bildirimleri ertele de şu şekilde. Yani eğer uygulamadan SMS geldiği zaman direkt gelmesini engelleyebilirsiniz yani. Şu şekilde mesela mesaj geldi. Siz ekranda bir dakika sonra görünmesini istiyorsunuz. Bunu 60 yapabilirsiniz. Saniye bazlı bir şey bu. Buradan faydalanırsınız. En altta da zaten kapalı bildirisi iptal et olarak geçiyor. Gelişmişti, benim açtığım bir şey yok. Yani direkt olaraktan varsayılan yüklü olaraktan seçti. Cihaz yeniden başlatıldıktan sonra ayarlar sıfırlanıyorsa bu seçeneği işaretleyin diyerek geçiyor. Ama ben bunu denemedim. Böyle bir sorun olmadı bende. Yedekleme veya geri yüklemede uygulamanın ayarlarını yaptıktan sonra yedeklerseniz Sizin galerinizde, daha doğrusu dosya yöneticinizde yedekleme dosyası oluyor. Ardından aynı şekilde uygulamayı baştan kurarsanız veya başka bir arkadaşlarınızla kurduğunuz zaman direkt yedeğinizi atarsanız oradan geri yükle ile aynı ayarları yapabilirsiniz. De zaten basit yani. Uğraşmanıza gerek kalmaz. En alt kısımda da bağış var. Bağışta da eğer uygulamayı paralı kullanmak isterseniz, yani ben bir baktım şöyle göz gezdirdim. Uygulamanın modlu halini bulamadım. Bulabilsem onu atacaktım. Ama markette olmadığı için bu uygulama, ben size linkini atacağım. Markette yok yani. Onun için de para ödeyemiyoruz. Uygulamayı da kullanamıyoruz. Tabi eğer rootlu cihazlarınız varsa Launch Patcher'la bir deneyebilirsiniz. Oluyor mu olmuyor mu? Bir de şundan bahsedeceğim. Uygulamanın uygulama yöneticisindeki kısmında bildirimlerinizi açın. Şu rahatsız etmeyene gerek yok. Yani problem yaşamadan almanız için söylüyorum. İzinler kısmına izin verin. Veri kullanımına gerek yok zaten. Bir de önemli olan pil kısmındaki. Şimdi yapay zekalı telefonlarda biliyorsunuz arka kısımda çalışmayan uygulamaları kapatıyor. Bunun için pil optimizasyonunu ben kapattım. Bilginiz olsun. Siz de yapın. Yani sonradan çünkü her seferinde kapanıyor diye sorun yaşayabilirsiniz. Uygulama kötü dersiniz. Yani uygulama kötü değil o anlamda, bilginiz olsun. Ben NoLED'i optimize etme olaraktan işaretledim. Onu da seçin siz. Uygulama sadece bu kadar arkadaşlar. Yani kullanıp eğer farklı deneyimler yaşayanlar da olursa direkt olaraktan atacağım videoda da altına yorum yapabilirsiniz. Bence uygulama gayet güzel. Yani bana mantıklı geldi. Çok da işime yaradı. Umarım sizin de işinize yarar. Sormak istediğiniz bir şey olursa da sorabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Kendinize iyi bakın şimdiden. Görüşürüz.